Niye atmıyor mu Face'e? He? Efendim Yaren? Niye? Siz benim sınıfım değil misiniz? Ne güzel. Ayda yılda bir yemek yiyorsunuz. Bak Şevval uyandı. Hiç konuşmuyor. Videoyu çektiğimi gördü. Çocuklar afiyet olsun. Şu anda şu anda çekiyorum zaten.
Öğretmenliği bana veriyor musun?
Evet.
Benim telif hakkım var.
Tamam. Yo, resim resim çekeceğim. Şu şu oburlar oburlar nasıl yemek yiyor onu görelim. Evet, e, Raziye Hanım, bugün doğum günün mü?
Evet.
Ondan mı süslendin?
Evet.
Kızlar siz de doğum gününe gidecek misiniz? Ha? Gitmiyor musunuz?
Akşam, akşam gelebilirsiniz benim doğum günüme.
Emine Hanım sen gidiyor musun doğum gününe?
Hocam ben Raziye'ye gitmiyorum ya.
Peki Cuma günü tiyatro var, geliyor musun?
Hayır.
Geliyorsun.
Ya.
Geliyorsun. Bitti. Emir, Emir büyük yerden. Annesi, annesi söylüyor. Aynen öyle. Murat Usta kolay gelsin. Çekmiyorum şu an. Masada, masadakini çekiyorum.
Hadi beni
Ha? Tamam tamam. Eda çok mu acıktın? Geliyorlar geliyorlar.
Fotoğraf mı video mu?
Fotoğraf.
He?
Fotoğraf.
Ye bakalım. Facebook'ta nasıl gözükecek?
Hocam yardım destek peki.
He? Böyle nazik yeme. Normal halin gibi ye.
Normal milletin topladım. Devlet mi kaçıyor?
He?
Devlet mi kaçıyor?
Hocam, hocam niye yatırıyorsun? Kupede ihtiyacı olan benim. Hocam durun.
Yediniz mi, bitirdiniz mi yemeği?
Yok. Hocam geliyor. Kedi geliyor ya.
Evet.
Geliyor.
yedi B sınıfından Yaren kediden korkuyor. Şu kediden.
Ya öğretmenim. Öğretmenim.
Evet. Kedi Yaren kaçıyor.
Kediden korkan Yaren.